Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çıkmış bir sınav sorusuna tutup o tuttuğumuz soruya benzer 3 adet soru çözdüğümüz ve her gün saat 12'de yayınladığımız Gibi Çıkarsa serimizin 37. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün 2021 MSÜ sınavına gidiyoruz ve 2021 MSÜ sınavında karşımıza gelen optik sorusunu tutuyoruz, bırakmıyoruz. Ne zaman bırakacağız? Bu tuttuğumuz 2021 MSÜ sınavındaki optik sorusuna benzer 3 adet soru çözdükten sonra artık bunu rahatlıkla bırakabiliriz. Her gün bir çıkmış sınav sorusuna benzeyen 3 adet soru çözdüğümüz Gibi Çıkarsa başlıyor. Evet, Gibi Çıkarsa serimizi baştan sona izleyen arkadaşlarımız hocam buna benzer bir soru çözmedik mi? Hatta buna benzer 3 soru çözmedik mi diyebilir. Çözdük. Çünkü her sene optikten soru geliyor. 16 kez sınav oldu. 8'i MSÜ, 8'i TYT. 1 Mart'tan sonra ise 17. sınavı göreceğiz. Optik 16 sınavın 20'sinde soruldu. Arkadaşlar kırılma da yine 2021 MSÜ'de soruldu. Diğer sınavlarda da soruldu. Zaten ne soracak artık? Optiğin her yerinden soru geldi ve her sene en az bir kere de karşımıza gelecektir. Yani ben bu videoyu size 22 Ocak'ta yayınlayacağım. Ama 1 Mart'taki sınavda da %100 biliyoruz ki optik gelecektir. Unutmadan söyleyeyim, optiğin tüm detaylarıyla 270 sorusunu çözüp ama konu anlatımı yapıp 270 soru çözdüğüm tek videodaki videoya da kanalımdaki oynatma listesinde 7 videoda MSÜ TYT kısmından ulaşabilirsiniz. Her konu başlığını en ince ayrıntısına kadar anlatıp 270 soru çözmüştüm. Onu da öneriyorum. Şimdi arkadaşlar, canlı yayınlarımıza katılanlar bilir. Canlı yayınlarımızı da sık sık yapmaya çalışıyorum. Ve orada da 2 adet deneme çözüyorum. Optikte ne yoktur? Çay yoktur. Optikte çay yok arkadaşlar. Kodlamayı öyle yapıyoruz. O yüzden çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışınlar normalden uzaklaşarak kırılır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gönderilseydi normale yaklaşarak kırılırdı. Sen buradaki U ve Y'yi, uzaklaşma ve yaklaşmayı karıştırırsan kodladığında çay gelir. Ama optikte çay yok arkadaşlar. Ve özel durum olarak da söyleyeyim. Tam yansıma ya da sınır açısı da sadece ve sadece çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilen ışınlar için geçerlidir. Bak şekil 1'de tam yansıma var. X ortamından Y ortamına gönderilen ışınlar tam yansıma yapmış. Demek ki kesinlikle X'in kırıcılık indisi Y'den büyüktür.
Arkadaşlar kırıcılık indisleri farklı dahi olsa dik gönderilen ışınlar kırılmadan yoluna devam eder. O yüzden X ve Z hakkında yorum yapamıyorum. Peki normali çizmiş ki normal ayırıcı yüzeye çizilen diklikti. Normale yaklaştığı için az yoğun ortamdan çok yoğun ortama, yani T de X'ten kesinlikle büyüktür. X'in Y'den büyük olduğunu kesinlikle biliyorum. X ile Z hakkında yorum yapamıyorum. T Y'den büyük mü? Şimdi X Y'den büyük, T de X'ten büyük. Tamam. O zaman arkadaşlar kesinlikle T de Y'den büyük. Z hakkında yorum yapamıyorum. 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabı. Unutma, optikte çay yok. Peki hocam buna benzer bir soru hız olarak sorulsaydı ya da işte ortalama sürat olarak sorulsaydı ne yapacağız? Kırıcılık indisi ile hız yani sürat ters orantılı. Bilgin olsun arkadaşım. Kırmızı ışık ışını X ve Y saydam ortamlarında şekil 1'deki yolu, mor ışık ışını X ve Z saydam ortamlarında şekil 2'deki yolu izliyor. Renk geldi mi hemen yazarız. Sayamayız. Neyi sayamayız? Kutuyu sayamayız. Kutu sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Arkadaki rengimiz. Sağa doğru gidildikçe kırıcılığım artacaktır. Şimdi ikisinde de sınır açısı yapmış. Aynı açıyla göndermişim ve sınır açısı yapmış. Demek ki çok yoğun ortamdan az yoğuna, çok yoğun ortamdan az yoğuna. Şimdi morun daha fazla kırması lazım. Arkadaşlar demek ki burayı ben turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renk ışın gönderdiğimde sınır açısından daha fazla oluştuğunda ne olurdu? Tam yansıma olurdu. Yani arkadaşlar Y kendini hemen pes etmiş. Yani X ile Y arasında çok fark var. Burada sınır açısı olması için en artık en böyle kırıcılığı fazla olan renge gitmişim. O yüzden büyükten küçüğe X, Z, Y. B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Sınır açısının artık bir tık üstünde tam yansıma olacaktır ve tam yansıma artık kırıcılık indisleri arasındaki farkın maksimum olduğu durumdur. 2021 MSÜ'de karşımıza gelen optik sorusuna benzer olarak çözdüğümüz ve gibi çıkarsa serimizin 37. doğru sayıyorum herhalde 37. bölümünün son sorusu. Şimdi I ışık ışını X saydam ortamından Y saydam ortamına şekildeki gibi gönderiliyor. Kolay bir soru ama ben yine tüm ihtimalleri konuşacağım. Öncelikle normalin üzerinden gitmesi imkansız. Yani M'den gitmesi imkansız. Ne yapabilir? Eğer X daha yoğunsa, tabi buradaki açıların eşit olması, yani gelme ve yansıma açılarının eşit olması şartıyla tam yansıma yapabilir. Yani buraya X, Y'den daha kırıcıysa diyorum.
Ya da sınır açısı yapabilir. Buradaki açıya bağlı olarak ve burada da X Y'den daha fazladır. Eğer optikte çay yok kodlamasından çoktan aza gönderildiyse normalden uzaklaşarak kırılır. Burada da X Y'den daha kırıcıdır. Ama azdan çoka gönderildiyse de normale yaklaşarak kırılır. O zaman da Y X'ten daha kırıcıdır. Şimdi bana soruda X daha kırıcı, Y daha kırıcı demiyor. Kırılma indisleri farklı diyor. Buradan geçmesi için eşit olması lazım. Zaten buraya harf vermemiş. K ve L, D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Her gün bir çıkmış sınav sorusuna benzer 3 soru çözüyoruz. Bu seriye bayılıyorum ki biliyorum sizler de bayılıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Her gün olduğu gibi yarın da yine 12'de karşınızda olmak üzere. Öptüm. Kalın sağlıcakla.